Yeni videodan herkese selam arkadaşlar. Sabah sabah gözümü yaprak sarmasıyla açacağım galiba. Emir'i bindirdim servise. Kahvaltı bulaşığım falan duruyor. Geçenlerde bir bidon yaprak sarmaya kalkıştım. Saramadım. Yarısını sardım tek başıma. 2,5 buzdolabı poşeti oldu. Şu orta boylar var ya. 2 saatte böyle kendim sarabildiğimi sardım. Bu yarısı da kalmıştı. Bu da bugüne nasipmiş. Şimdi akşamdan ıslatmıştım bu yaprağı ben. İşte tuzu gitsin diye. Şimdi de şöyle haşlıyorum birazcık. Sıcak suda yumuşasın diye. Burada ne yapıyorum? Burada da şuraya soğan soydum. İç yapıyorum. İç harcım bitmişti geçen sefer sardığımda. Yeniden yapıyorum. Soğanlarımı soydum. Bakayım yaprak soğuyana kadar kahvaltı bulaşığını toparlarım. Belki bir gelen giden olur. Ortalık temiz, derli toplu olsun. Benim de bir yaprak işim kalsın. Şu Mustafa'ya bir bakayım. Birlikte iç harcımızı yapalım. Yaprağımızı saralım. Belki sohbet ederiz. Geçen sardığımda videoyu açmadım. Dedim bu sefer sarmalı bir video olsun. Öyle bakalım. Makineye çamaşır attım. Günümüz böyle başladı bakalım. Şöyle soğanımı da sizinle birlikte doğrayayım dedim. İç harcı olmadı mı sevmiyorum yaprak sarmasını. Hazır olacak iç harcı. Sürekli elinin altında olacak. Şimdi şu iç harcını yapayım arkadaşlar. Aklıma kek geldi. Kek yapacağım. Havuçlu, tarçınlı, cevizli. Bugün böyle bir gün geçireceğiz. Ay vallahi şu soğanı da var ya. Bana bir doğrayıcı şart. Geçen BİM'de vardı, Tefal yazıyordu da pahalıdır diye şey yapmadım. Almak istemedim. Hiç sevmiyorum şöyle elimde doğramayı. Seviyorum da gözüm yanıyor. Bir tencere yapacağım, buzluğa atacağım. Dolmanın içine falan iyi oluyor bu iç.
Evet, şöyle yağımı da koydum. Ocağımın da altını açtım. Soğanlarım güzelce kavrulacak. Ben de o sırada pirincini, işte bulgurunu falan ayarlayayım. Şöyle ceviz kırıyorum kekim için. Bir yandan da soğanım kavruluyor. Cevizi aslında kırsam, kavanoza çeksem bir boşluğumda iyi olur. Öyle kekime yetecek kadar birazcık ayıtlayayım. Daha sonra şey yaparım. Tümünü ayıtlarım. Makine de bitti de peteklerin üzerine atacağım. Çamaşırlığa atıyorum, kokuyor, kurumuyor. Dışarıya seriyorum, hava soğuk. En iyisi peteklerin üzerine atıp tek tek kurutmak. Soğanım kavruldu. Bol salçalı bir iç harcı olacak. Salçayı da kavuruyorum kokusu çıkana kadar. Şöyle pirinç ve bulgurum var arkadaşlar. Şu kalın pilavlık bulgurdan da katarız biz. Sırf pirinçli yapmıyoruz. Böyle bulgurlu yaptığımız zaman bilmiyorum kokulu oluyor yani. Böyle gördük, ne bileyim ben. Herkesin bir yemek kültürü farklı oluyor. Tabii bizimki de farklı. Sırf pirinçli yapanlar var. Kıymalı, ben kıymalı hiç sevmem. Kıymalı dolmayı, kıymalı yaprak sarmasını. Bilmiyorum, biz böyle alıştık. Damak tadımız değişmiyor. Biz kıymayı da eti de ayrı severiz arkadaşlar. Eti kavurmasını severiz, sotesini severiz ama böyle sarmadır, dolmadır pek yapmayız, bilmiyorum. Sarmanın içine falan kemik atanlar var. Biz pek yapmayız onu yani, bilmiyorum.
Baharat falan eklemiyorum. Dediğim gibi bana baharat dokunuyor. Geçen bir köfte yaptım. İçine birazcık kimyon atayım dedim. Biliyor musunuz? Böyle kokulu olsun, böyle bir aroma versin dedim. Allah'ım içimden gele gele midemi mahvetti. Dokunuyor işte, ne bileyim ben. Maydanoz falan da katmıyorum. Linç gelebilir o nasıl sarma içi diye, çünkü birkaç kere sarma içi yaptığım zaman o nasıl iç kupkuru demiştiniz. Bilmiyorum, biz böyle seviyoruz. Baharat atılsa iyi olur da işte baharat da bana gelmiyor. Şöyle çaydanlığında su vardı, birazcık su ekleyeceğim. Böyle yumuşak olsun içi diye. Kimisi soğanı falan kavurmuyor. Benim izlediklerim YouTube'dan. Soğanı kavurmuyor. Her şeyi çiğden yapıyor. Biz de kavururuz işte böyle. Geçen annemin yaptığı kekten yapacağım. Kuru incirim pek bir kalmamış. Şöyle iki tane kalmış ama yeter diye düşünüyorum. O tart kalıbında yapacağım için malzemeler tam yeter diye düşünüyorum. Hala bulaşığım duruyor. Bulaşığı yıkayınca oturacağım sarma sarmaya, beraber sohbet falan ederiz. Şöyle iki yumurta, şekerli vanilin, toz şeker, bunları çırpacağım. Şöyle incirleri de minik minik doğrayalım. Bu da ben bulaşığı yıkayana kadar pişer. Sarmadan sonra bir çayla içeriz yani, hazır olur böyle. Çorbam falan da yok bugün. Ne yaparım inanın hiç bilmiyorum.
Şöyle katı malzemelerimizi de ekleyelim. Havuç, ceviz, incir, kuru incir. Mükemmel bir tarif. Şöyle kalıbımı güzel yağladım. Tam bir atom kek. İçinde yok yok oldu arkadaşlar. İnşallah kalıptan da çıkar. Şöyle malzemeleri getirdim. Siniyi getirdim. Üzerine döşüyorum böyle. Kolay oluyor. Şöyle yaprağım da az arkadaşlar. İnşallah bir poşet falan olur. Hızlıca sararım. Sizi de sabitleyelim şöyle. Tekrardan merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Hava kapalı. Buranın pazarı. Ben gitmedim. Çocuklar artık kışın zor oluyor. Geçen hafta bol bol almıştım. Bugünü yaprağa ayırdım. Şöyle güzelce saralım bakalım. Ne kadar çıkacak hiçbir fikrim yok. Emir kreşe gitti. Günlük rutinimiz. İşte yarın da gider. İnşallah. Sonra 2 gün tatil.
Ben de kendime bir tane kedi bulur gelirim elbet. Neyse bir gidelim bakalım.
İşleri hallettim. Kekim fırında. Aman unutmayın, bana unutturmayın. <laughs> Şaka bir yana. Düşük ayara aldım, böyle içi pişsin. Yüzü falan kızarmış da içini dedim güzel çeksin dedim. Şöyle döşüyorum ben sininin üzerine hep. Böyle sarıp sarıp gidiyorum. Çok pratik oluyor. Tek tek sarmayla uğraşmıyorum. Elimde de hiç saramam. Annem de sinide saramam der. İşte herkesin mahareti farklı. Sinide hiç saramam İrem. Sen nasıl sarıyorsun der. Ben de elimde saramam işte. Sararım da düzgün değilmiş gibime gelir aynı. Şöyle iç harcım da soğudu.
Geçen hafta köye gittiydik işte. Hava güzeldi. Aslında ben o gün video çekmeyecektim arkadaşlar. Böyle evde video çekmediğim zaman hani işte ne bileyim misafirlikte olsun, köyde olsun emeksiz gibi bir video çıkıyor sanıyorum ortaya. Yani evde hani bir tarif veriyorsun, bir şey yemek yapıyorsun, ne bileyim ben bir temizlik ortayı toparlıyorsun. Bir emek oluyor ortada gibime geliyor. Çekmeyecektim. Sonradan dedim çekeyim ya. Köy videosu istiyor izleyicilerim. Ama bayağı da hoşunuza gitmiş. Güzel yorumlarınız için teşekkür ediyoruz. Saramadım. Heyecanlanıyorum böyle kamera karşısında. Çok güzel yorumlar aldım gerçekten. İyi ki de çekmişim. Dedim hani izlenmez biliyor musunuz? Ne bileyim ama bir yorum çok hoşuma gitti. Çok duygulandım böyle. Yanlış hatırlamıyorsam İrem'i de seviyoruz, ailesini de çok seviyoruz gibisinden bir yorum vardı. Allah razı olsun. Ben de sizleri seviyorum. Video atmadığım zaman bir eksiklik hissediyorum gerçekten. Alıştık yani bayağı da bir. Şöyle önüme çekeyim. Karnıma da bir ağrı girdi. Niye girdi bilmiyorum. Kahvaltı da yaptım aslında. Üşüttüm mü bilemedim. Havalar soğuk artık. Hele geceleri buz gibi. Eksi oluyor. Pazartesi gecesi burada -6'ydı. Yapacak bir şey yok. İnşallah kalem gibi olur. Kalem olmasa da açılmasın pişerken, o bana yeter.
Çıkart anne.
Peki fırından aldım arkadaşlar. Kapıyı da örttüm geldim. Lambayı yaktım. Değil mi? Dışarısı karanlık zindan gibi şey olmuş. Önceki çektiğim videoya baktım, gözlerim parlamış. Direkt flash yanınca. İnşallah şimdi güzeldir görüntü kalitemiz. Öyle. Bizde durumlar budur. Günlük kalk, kaldır çocukları. Ya da benden önce kalkıyorlar zaten. Kaldırmama gerek kalmıyor.
Anne.
Kahvaltı işte, Emir'i kreşe gönder. Sonra işte ortalığı hızlıca bir toparlıyorum. Çünkü ne demişler? Pasaklı eve misafir gelir. Döküntülü eve misafir pek gelir demişler.
O benim arkadaşım.
O yüzden evi bir toparlıyorum şöyle ortayı.
Sonra oturuyorum el işine. Bu arada el işi demişken birkaç yorum alıyorum işte. İremcim el işin çok hoşuma gidiyor. Sipariş vermek istiyorum. Hatta sabah birisi de yazmış kızlarıma yaptırmak istiyorum ama ben sipariş almıyorum arkadaşlar. İnanın hobi olarak yapıyorum. Gerçekten ben sipariş alsam hiçbir iş yapamam. Yani yaparım ama aklım o yazmalarda kalır. Bir an önce bitsin, bir an önce teslim edeyim işte. İnsanlar bekletmeyeyim gibisinden şey yapamam ben. Sipariş aldım mı? Neymiş? Şey mi yaprağın? Sipariş aldım mı ben duramam. O yüzden şey yapacağım. Biraz da çocuklarıma yapacağım ya.
Abi.
Dedim gençlikte yapayım. Yarın ileride canım istemez. Oğullarıma yapacağım biraz da. O yüzden sipariş almak istemiyorum. İnşallah siz de anlarsınız beni. Zaten diyorum ya, günlük olmasa da videolarım var. Video çekiyorum. Sabahtan akşamı buluyor bazen. Şu an belki bugün elime el işini alamayacağım. Bakın. Niye? Yaprak ne zamana biter bilmiyorum. Artı yemeğim yok. Artı Emir 4'te geliyor, aç geliyor. Yemeğim yok dediğim gibi ne yaparım inanın hiç bilmiyorum. Mustafa, ne yapıyorsun Mustafa?
İşte bu Elif Sinem'in evine sonunda
Ama yaprağım az yani bitebilir. Saat 12 şu an. Bir saatte sarabilir miyim? Bakacağız artık.
Burası. Bakalım onun evi mi? Evet. İşte Elif Sinem'in evi.
Yarın ne günlerden cuma. İnşallah bir sorun olmazsa videoyu yarına paylaşırım. Yaprağımı biraz herhalde fazla haşlamışım. Yumuşak bayağı bir.
Bir sürü abur cubur var. Acaba şuradan bakalım buradan
Neyse pişmesi kolay olur. İnşallah bir sıkıntı olmazsa akşam yükleyeceğim. Yarına izlersiniz. Yarına da videom yok. Bilmiyorum.
Ay burası da çok
Ay tüh. Mustafa Ali'ye.
Bakalım şuradan. Hadi bakalım.
İzlemiyor musun?
Eyvah, burası kilitli. Buradan da giremeyeceğim. Ne yapacağız şimdi ya?
Hepsini biriktireyim de bir poşete koyayım.
Girsek acaba?
Buzluğa atacağım. Buzluk da güzel oluyor. Bilmiyorum ben. Çocuklarla zaten ani bir misafire sarma yetişmez. Biz seviyoruz bilmiyorum ama uzun süreli kalmayacak arkadaşlar. Mesela bir ay içinde falan bu sarmayı tüketmeniz gerekiyor.
Geldiğimde de
Daha sonra o buzluğun kokusu siniyor yani.
güzelmiş bakayım.
Ne de olsa
Güzelmiş.
taze sarılmışa uymuyor.
Alalım. Kimsecikler yok değil mi? Evet yok. Hadi yavaşça ilerliyorum.
Ay şu da nasıl büyükmüş. Şöyle kendime çekeceğim. Elim kadar var. Şöyle. Bakın. <laughs> Bayağı bir kalem boyunda oldu.
Kalem mi?
Evet annem. Sarma yapıyorum sana. Yiyecek misin Mustafa?
Kalem mi?
Evet.
Kalem.
Evet.
Kalem.
Abi nereye gitti Mustafa?
Kaleme gitti.
Kalem gibi sarmalar. Neyse ben yaprak sarmamı sarayım arkadaşlar. Ben daraldım. Feracemi çıkarmam lazım. Hemen hızlıca sarayım. Şimdilik hoşçakalın. Şöyle kekimiz mis gibi olmuş arkadaşlar. Fazla bir kabarmamış. O da neden biliyor musunuz? İçine çok katı malzeme girdi ya, havuçtur, cevizdir. Ama ben tadına baktım, mükemmel. Bakın şöyle şey yapmış yani, hiç hamur falan kalmamış. İncir o kadar güzel bir aroma vermiş ki mutlaka deneyin. Kuru incir minik minik doğradım. Çok güzel bir tat vermiş. İncirim de bitti. Yine alırsam keklerime böyle eklerim. Yaprağımı da sardım arkadaşlar orada. Bir poşet oldu. Yaprak da bitti. Ben de bittim yalnız. Sıkıldım vallahi değil mi? Tek başına hiç iş değil bu yaprak işleri. Buzluğa kaldıracağım. Daha sonra tüketeceğiz. Şöyle kekten biraz daha atıştıralım. Bakın burada Mustafa ısıtırmış. Daha sonra Mustafa'yı uyutacağım. Sabah erken uyandı. Şuraya da şöyle bulaşıklarım kaldı. Neyse bir şeyler atıştırayım. Mustafa'yı yatırayım. Ondan sonra yıkarım. Sabahki bulaşığım yok zaten. Şöyle taba rengi yazmam vardı ya arkadaşlar, göstermiştim geçen. Altını gittim. Bakın şu köşeye falan. Artık güzel muntazam dönebiliyorum. Önceleri pek böyle yuvarlak dönemiyordum. Artık iyice ustalaşıyorum. Bakın modeli bile başladım. Şu an parlıyor flaştan ama çok güzel oldu ya. Vallahi çok beğendim. 8 tane şöyle sinek kanadı diyorlar. Ondan yaptım. Ortasına böyle neydi bunun adı? Kelebek miydi? Kelebek diye geçiyor sanki. Çok güzel oldu vallahi. Ben çok beğendim. Ütüleyince de bir harika durur. Sizler nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yorumlara yazın.